Arkadaşlar, bugün Brawl Stars, ilk Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Umarım Brawl Stars oynadığımı seversiniz. Brawl Stars herhalde bilirsiniz. Önce size bir karakterlerimi göstermek isterim. Hop, yanlış yere. Şimdi en yukarıdan bakalım. El Primo var yıldız gücüyle. Seviye 8 Shelly, seviye 9 Leon, Bull, Dynamike, Rosa, Daryl, Frank, Bibi, Brock, Pam, Penny, Colt, Carl, Poco, Tick, Jessie, Nita, Rico, 8 bit. Çok biti varmış. Piper, Mortis, Bo, Barley, Tara, Jackie, Ems, Nani, Sprout, Crow, Edgar, Gale ve Bea. Çok uzun sürdü. Hemen çok konuşmadan bir tura gidelim. Günün kazanına bakalım. Şöyle bir haritaymış. Enteresan. O zaman biz Crow amcayı seçelim. Ve hemen başlayalım. Brawl Stars, konuşamadım. Brawl Stars böyle kendini oynatmak için bir oyun değil böyle. Arkadaşlarla oynamak daha eğlenceli oluyor. Birazdan oyuncak diyarı da gelecek, bir işi varmış. Onunla beraber oynayacağız. Ama o gelene kadar biz kendimiz oynayalım. Çünkü sizi bekletmek istemem. Uçalım. Hop hop hop. Kırmızı olan yere gideceğim. Allah, uçamadım. Karga uçmadı. Uçmadı. Şuraya zıplayalım. Olmadı. Şurada bekleyelim. Neden zıplıyoruz? Bilmiyorum. Öldürdü beni. Crow. Crow amca. Şuraya aşağı ışınlanalım. Ama önce şu deneyelim. Rahatlayalım. Hayır, olmaz, olmaz. Olmadı. Şimdi orta çıkazalım. Şuradan ışınlanalım. Şuradan zıplayalım. Oha. İki kişi bekliyorlar. Hop hop.
Hop. Şöyle. Zıp. Şuradan da zıplayalım. Colette, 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 Colette teyze. Hepsi burada. Bir arada. Aa, olmaz. Neden? Evet arkadaşlar, şimdi günün adaylarına bakalım. Ve Gale'i ya da Gale olmasın.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Kimi seçebiliriz? Bekleyin. Arkadaşlar karar verdim. Tik oynayacağım. Ve hemen tura başlayalım. Evet, tura girdik. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar, bu neresi? Böyle. Arkadaşlar, neden? O sekondi. Şimdi hemen şuradan bir zıplayalım. Çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyorsanız oynuyorsunuzdur. Oynamıyorsanız da oynamıyorsunuz. Çok ağır. Dediğim gibi birazdan oyuncak diyarı da gelecek. Onunla beraber oynayacağız. Ve like ve abone like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Neden konuşamıyorum ben de bilmiyorum. O yüzden susuyorum. Daha iyi olur. Size de bana da hepimize de. Uy, uy, uy. Kazandık. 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 Yaşasın. Bir dahaki tura girdik. Ve başladık. Acaba nasıl bir şey bekliyor bizi buralarda? Hemen patlatmaya çalışalım. Herhalde evet kazanacağız hem de nasıl. Hop. Atalım bombaları. Alalım. Baklavaları. Ne alaka? Bilmiyorum. Ve evet arkadaşlar. Şimdi yine girdik. Ve bizim şuraya yukarı uçmamız lazım. Ve uçuyoruz. Tik de geldi. Tik yanlış yere mi? Yönünü mü şaşırdın yavrum? Yavrucak.
Kuzucuğum. Herhalde kazandık. Yani kazanmazsak niye? Yani ben hiç kaybeder miyim? Ben hiç kaybetmem. Evet arkadaşlar. Oyuncak diyarı da katıldı. Gördüğünüz gibi Mr. P oynuyor. Ben de şu ortadaki tikim. Size söyleme videonun en başından beri unuttuğum şey. Ben Brawl Stars'ı bir uzun zamandan beri oynuyordum. O yüzden 11.000 kupam var. Bir de sizden çok özür diliyorum. Bir aydan beri video yapmadığım için. Ama bugün belki 2-3 tane video gelecek inşallah. Yarın da herhalde 2-3 tane gelir. Umarım özürümü kabul edersiniz. Size bir oyuncak diyarının profilini göstereyim. 5305 kupa, 50 level. Şöyle göstereyim. Ondan sonra taşlılarını da göstereyim. Şöyle Jin var, Mr. P var, B var, Edgar var. Gulu gulu, Hampulu. Hadi başlayalım.
I could do this if I wanted to.
Ve tura başladık ve aman Allah'ım ne görüyorum burada? Aman Allah'ım. Bu da ne? Bir uçak mı? Bir asansör mü yoksa? Fırla kafa. Fırla kafacık. Oo. Fırla kafacık. Kafam her şeyi kırdı. Yuh. Yuh. Denilmez ama demem lazım çünkü kafam bütün haritayı kırdı. Taş kafalı. Kaybedeceğiz gibi. Hiç şarkı söyleyemiyorum ki. Bu. Kazanmamız lazım. Şut. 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 Ah, sen de kimsin? Koko Bey. Amca. Kaybetti. Ama olamaz. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi değiştirdik. Oyuncak diyarı Tik aldı. Ben de Tara aldım. Ya şöyle düzgün haritalar yapamıyorsunuz mu? Bu ne? Bu ne?
Hadi şimdi kıralım. Kıralım, kıralım, kıralım. Oyuncak diyarı. Sen hadi gelemedim. Hadi oyuncak diyarı. Bir tek yürümen lazımdı. Geçemedin mi oradan? Bok çuvalı seni. Şimdi bir dahaki tura girdik. Oh. Hemen burada başladık. Yuh. Nasıl hemen 50'ye düşürdüler? Ha, biz de düşürmüşüz. Hadi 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 hadi. Olmadı. Şimdi yine girdik tura ve yine aynı yer geldi. İyi olmuş o zaman, bu sefer Nani aldım. Oyuncak diyarı da Cini aldı. Ateş etsenize. Ha, bo ne, nasıl ölüyorsun sen? Evet arkadaşlar, yeni tura girdik. Evet biliyorum, hep evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ama evet arkadaşlar. Neden öyle diyorum? Size nazik olmak istiyorum. Öldürün. Saldırı. Ah, ben öleceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. Olamaz. Hayır. Olamaz. Hadi oyuncak diyarı. Hı? Bu nasıl geldi buraya? Bu bizi buldu. Çok komiyim maşallah. Kaybediyoruz. Sen ne yapıyorsun orada oyuncak diyarı? Kaybettik. Ama böyle olmaz ki. Ama niye ki? Dur, bu sefer arkadaşlar demedim. Evet, demedim. İnanamıyorsunuz siz de. Bu bir şey işte. Dua, dua, dua ne denir? Doğa anı mı? Doğal afet. Hadi, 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 hadi. Kazanmamız lazım. Kazanıyoruz gibi. Hadi, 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 hadi. Ve kazandık. İşte bu. Ve arkadaşlar Labirinto. Labirinto. Evet, labirinto. Tamam. Çok saçmaladım. Ve şimdi kutu değil. Ama altın alıyoruz.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha bitirmeyeceğim ama bizim kasamızın canı %6 kaldı ve güzel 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 güzel. Son bir tur daha oynayacağız ve ondan sonra videomu bitireceğim. Ondan sonra Among Us videosu gelecek. Ya da belki iki tane Brawl Stars videosu. Bir Among Us ya da iki Among Us, bir Brawl Stars ya da Roblox ve Among Us. Evet, galiba hepsini saydım. Hangisini daha çok istersiniz onu merak ediyorum. Hemen kasayı kırmamız lazım. Hemen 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 hemen. Hemen cicik. Hemen cicik. Cicik. Ah kuzum. Ay yavrum. Kaybediyoruz gibi. Ve kazandık. Bizim kasamızın canı %4 kaldı. Gulu gulu. Bir sekans map. Çok güzel yazabiliyor. Bir tur daha oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tura başladık. Neden bu kadar? Arkadaşlar. Belki arkadaşımızsınız. Bir şey olmaz. Belki arkadaş oluruz. Arkadaş olmak için like ve abone atmanız lazım. Öylesine arkadaş olabiliriz ama like ve abone atsanız çok güzel olur. Çünkü benim çok büyük bir hayalim, çok tanıdık bir YouTuber olmak. Başka ne diyebilirim? Bilmiyorum, işte burada şu Jessie miydi onu bekliyorum. Evet, Jessie'ymiş. Ay geliyor.
I cannot take this.
Evet. Yürü yürü yürü. Yürü yürü teyze. Böyle kafacığımı atayım. Canım kafacığım. Hop. Şimdi zıplayalım. Kasaya kadar gelmiyor. Ama buradan ultimi doldurup kafama atabilirim. Hop. Hop.
I'm so happy.
Oyuncak yer, sen de vursana bunları buradan. Bom.
My bad.
Hadi gel, ne oldu? Korktun mu? Korktunuz mu? Oyuncak diyarı öldüreceğim beni.
Aha. Hemen şuradan ultimi doldurmam lazım. Uzaklaş oradan. Oyuncak. Öldürecek. Öldüreceğiniz beni. Biz kazanacağız. Şimdi bir şey yapmazlarsa. Şöyle bir kere daha kafama atsaydım keşke. Bari onu yapabilsem. Onu bile yapamıyorum. Bu patladı. Ve arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani size sonra oluyor, bana şimdi birazdan oluyor çünkü şimdi bir daha video çekeceğim. Bir şey olmaz, kafanızı karıştırmayayım. Bir dahaki videoda görüşürüz.